Siyaset ısındı. Açıklamaları peş peşe dinledik. Hadi dönelim biraz da kulislere. Bu manzaranın ne anlattığına değerli meslek büyüğüm Sözcü ailesinden Saygı Öztürk karşımızda efendim. Saygı Öztürk selamlar. Memleket Partisi köprüleri attı. DEM Parti birazdan açıklama yapacak.
Sağ ol.
İYİ Parti adayları çıkarttı. Hem İstanbul hem Ankara. Hesaplar ne oranda değişiyor? Kulislerde ne var ne yok? Topluca soruyorum ki hiç araya girmeyeyim. Bugün sabaha kadar sürmesi beklenen bir de CHP tarafı var işin. Ne beklemeliyiz? Yarın siyaset daha ne kadar değişmiş olacak merak ediyorum.
Can, az önce Ankara Haber Müdürümüz Mehmet Bal'la sohbet ederken başlık yazıyordu. İşte Memleket Partisi gemileri yaktı diye. Ben de dedim Can'ın programında hemen o cümleyle başlayacağım.
Evet. Peki.
Memleket Partisi evet gemileri yaktı, Mehmet'in de az önce söylediği gibi. Şimdi şunu görmek gerekiyor. Bir Cumhur İttifakı vardı seçimlerden, bu seçimlerden önce, bir de Millet İttifakı vardı. Cumhur İttifakı bir şekilde ayakta. Cumhur İttifakı hemen hemen bütün bileşenleriyle beraber bir dağınıklık göstermeden böyle bir toplu olarak hareket ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bir bütünlük içerisinde hareket ediyor. Ancak Millet İttifakı dediğimiz zaman işte 6 partiydi. Bugün bakıyoruz 6 partinin içerisinde CHP ile birlikte hareket edeceği şu anda bir parti yok. Yani tek başına kalmış gibi gözüküyor. En yakınındaki isim Memleket Partisi'ydi. Muharrem Bey biliyoruz bu konuda bazı fedakarlıklarda da bulunmuştu. Ancak görüyoruz ki Muharrem Bey de bugün yaptığı açıklamayla, daha doğrusu CHP ile yaptığı görüşmelerden bir istediği sonuç elde edilemeyeceğini gördüğü için bugün açıklamasını yaptı ve seçimlere kendileri ayrı olarak katılacaklarını duyurdu. Şöyle ki bir oya bile ihtiyaç olan bir seçim, böyle son derece önemli bir yarışın içerisinde CHP'nin yanında kimsenin olmaması hakikaten CHP açısından büyük bir eksiklik. Şimdi neden? Karşı taraftakiler arasında bir bütünlük varken sizde bir dağınıklık veya böyle bir dağınık görüntü vatandaş üzerinde, seçmen üzerinde de bunlar da olumsuz etki yaratıyor. O nedenle CHP'nin bir an önce bu dağınıklık havasından kurtulması, adaylarını da bir an önce duyurmasına büyük ihtiyaç olduğu anlaşılıyor ve bu gecikmenin bir an önce ortadan kalkması gerekiyor. Çünkü gecikme oldukça bunlar da zaten işte bir türlü belirlenemiyor. İşte içeride kavga var. Yok efendim işte bir takım dedikodular. Aday adayları arasında dedikodu olmasa bile onların çevresindeki isimlerin benzer konularda birbirlerini yıpratan açıklamaları da eksik olmuyor. O nedenle daha fazla gecikmeden bir an önce adayların belirlenmesinde büyük ihtiyaç var. Evet, Muharrem Bey'in açıklamalarında tabii ki CHP'ye dönük önemli eleştirileri var. Çünkü oradaki insanlar yıllarca Muharrem Bey'le birlikte çalışan, Muharrem Bey'in yıllarca bu siyasi parti içerisinde önemli görevler yapmış.
Hı hı. Tabii.
Partisinin yıllarca grup başkan vekilliği görevlerini yürütmüş ve aşağı yukarı bütün milletvekillerini de tanıyan bir isim. Geçmiş dönemde yine Özgür Özel Bey'le yine birlikte grup başkan vekilliği görevlerini yapmış bir isim.
Şu anda CHP'yi tanımıyorum, tanıyamıyorum sözlerinin altında hakikaten önemli bazı bir bulgu var diye bakıyoruz. Çünkü Muharrem Bey'in sonuçta arkadaşlarıyla ilgili pek bugüne kadar kötü veya onları eleştiren anlamda bir şey söylememiş. Hatta Cumhurbaşkanlığı seçimi sırasında da kendisi adaylıktan çekilmiş ve sessiz kalarak bir yerde CHP'ye oyların verilmesi yönünde de çaba göstermişti. Şimdi bu çabaların artık bir sonuç vermeyeceği anlaşıldı. Dün Serap Belovacıklı ile yaptığımız yayında da şunu söyledim Can. Muharrem İnce'nin partisi yoluna tek başına devam edecek. Nitekim bugünkü açıklamalarda bu yönde olduğunu görüyoruz ve herkesin yolu açık olsun diyoruz. Ama bu arada en çok kaybeden de şu aşamada CHP. Evet, CHP daha iyi adaylar, seçimi kazanacak adaylarla çıkmak adına önemli çaba gösteriyor. Parti içerisinde bununla ilgili araştırmalar yapılıyor. Özgür Bey'in bu yönde çok ciddi de çabaları oluyor. Ancak demek ki tam anlamıyla parti meclisinde gerekse MYK'da şu anlaşılıyor ki tam bir uyum olmadığı veya herkesin bir tarafa çektiği. Bir de şu iddia var, onu da söylemek gerekiyor. Parti meclisi, pardon, partinin bir MYK'sı var ama MYK'nın dışında partide değişik dönemlerde görev almış kişilerin de ayrı bir MYK gibi çalıştıkları, diğer mevcut MYK'yı yönlendirme gayreti içerisinde oldukları, aday adaylarının, daha doğrusu adayların belirlenmesinde bu isimlerin etkili olduğu da açıkça söylemek gerekirse CHP'liler tarafından sıkça dile getiriliyor ve bunun da bir rahatsızlık yarattığında bunu da eklememiz gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman CHP ile ilgili bugün yine önemli bir toplantı gerçekleşiliyor. CHP bugüne kadar 622 belediye başkan adayını belirledi.
Belirledi.
Yaklaşık 155 belediye başkanından da, bunu da söyleyelim, 155 belediye başkanından, yani isimleri belirlenen 155 belediye başkanından 41'i, mevcut belediye başkanlarından 41'i aday yapılmadı. Şimdi tabii bugünkü toplantıda da yine belediye başkanı olup da aday gösterilmeyeceklerin listesi belki yarına büyük ölçüde veya bu gece büyük ölçüde bunlar da ortaya çıkmış olacak Can. Şimdi tabii bu arada her siyasi parti, az önce dedik, Millet İttifakı artık darmadağın olduğu için, parçalanmış bir görüntü verdiği için her siyasi parti kendi yoluna devam ediyor. Şöyle bakıyoruz mesela İYİ Parti'nin şu andaki uygulaması şu.
Daha çok işte önceki seçimlerdeki oy oranının daha yüksek bir oy alabilmek için daha bilinen adaylarıyla yola çıkmanın çabası içerisinde. Bu amaçla bugüne kadar 5 milletvekilini aday gösterdi. Belediye başkan adayı olarak gösterdi. İzmir, Adana, Bursa, yine Balıkesir ve İstanbul olmak üzere. Bunda amaç daha fazla oy alabilmek, tanınır bilinir adaylarla beraber. Yine Yeniden Refah Partisi şu aşamada görüşmeleri onların devam ediyor ama onların da bir şekilde umutsuz olduğunu veya görüşmelerde bir yerde havanda su dövdüklerini, aynen bunu parti yetkililerinden dün konuştuğumda ifade edilen sözcük, havanda su dövülüyor deniliyor. Kendilerinin karşısına böyle yetkili konumda olan kişiler getirilmediğini, yetkili olmayan kişilerle konuşulduğunu, ancak onların da herhangi bir sorunu çözecek durumda olmadıklarını vurguluyorlar. Ve tabii bu arada şunu da söylemek lazım. AKP'de adaylığı kesinleşmeyenler veya aday yapılmayanların ikinci adresi şu anda baktığın zaman Yeniden Refah Partisi oldu. Mesela partide yıllarca önemli görevlerde bulunan 4-5 dönem milletvekilliği yapan Kasım Gülpınar örneğin Şanlıurfa'dan belediye başkan adayı oldu. Yine daha önceki görevlerde AKP içerisinde bulunan bazı isimlerin de şu anda yine ikinci adres olarak Can Yeniden Refah Partisi'ne geçtiğine de tanık oluyoruz. Ve siyasette büyük bir hareketlilik devam ediyor Can.